Televizyon ve bilgisayar ekranlarının radyasyon yaydığı bilinen bir gerçektir. Ancak TV ve bilgisayar ekranına çok yakından bakmak gözleri bozmaz. Özellikle okul öncesi çocuklar televizyonu neredeyse içine girecekmiş gibi yakından izlemek isterler. Bu onların renkli ve hareketli nesnelere merakından olabileceği gibi çocukta zaten var olan uzağı görememe, bulanık görme gibi bir göz problemi nedeniyle de olabilir. Yani televizyonu yakından izlemek ile göz kusurları arasında illa bir sebep-sonuç ilişkisi kuracak olursak, yakından TV izlemek bir göz kusurunun sonucudur diyebiliriz. Ancak yakından televizyon veya bilgisayar ekranına bakmak yine de çok masum değildir. Yakın mesafede tüm görüntüye hakim olunamayacağı için göz sürekli hareketi takip eder ve bu göz kaslarında bir yorulmaya sebep olur. Bu nedenle özellikle televizyon ekranına ekran boyutunun 2 ila 5 katı mesafede bakmak gözde ve zihinde yorgunluk ve baş ağrısı gibi durumları önler.